Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi hep birlikte hazine avı görevini yapacağız. İlk önce hazinemizin ipucunda ne yaz-, yazdığına bakalım. Ee, Maserati'yi alacakmışız ve bununla birlikte Mulegé'den başlayıp Guanajuato'ya doğru bir yolculuk yapmamızı istiyor. Şimdi Maserati'mizi alalım. Şöyle ben geleyim buraya doğru. Buradan Maserati'yi seçelim. Şuradaymış. Ee, şunu alacağım. Forza işim var bende. Herhangi bir Maserati olması yeterli diye biliyorum. Yani markasının, modelinin bilmem nesi falanı filanı çok da önemli değildir bence. Şimdi Mulegé'den gelecektik. Tamam, Mulege buradaydı. Şimdi Mulege burada. Guanajuato burada. Şimdi ben ilk önce şuraya ışınlanacağım. Şu X P'nin olduğu yere ışınlanacağım. Buradan da en son Guanajuato'ya gideceğiz. Allah kısmetse gideriz artık. <laughs> Ne kadar sürer bilmiyorum. Gerçi ben oraları keserim ama göreceğiz. Tamamdır. Şimdi şöyle bir geri doğru dönelim. Ben başlangıcımı burası olarak belirledim. Bizim Guanajuato'ya gitmemiz gerekiyor. Şurayı işaretledim. Baktığınız gibi şöyle buradan böyle gidiyoruz. Haydi birlikte gidelim o zaman. Ben birazcık keseceğim burayı ama. Uzun olmasın video, boşu boşuna ne gerek var. Hadi sonra görüşürüz. Ben gidiyorum Guanajuato'ya. Evet, gördüğünüz gibi Guanajuato'ya kadar sürdüm. Ve görevim tamamlandı. Ağaca da çarptık. Harika <laughs> oldu gerçekten. Ee, hazinemiz nerede? Hazineyi bulun. He, tamam arkadaşlar, buradaymış. <laughs> Ben görmedim. Burayı gösterdi. Sonra yok oldu. Buraya gelmiş. Tamam. Bölgemiz burası. Hatta şöyle göstereceğim. Buradan gösterelim de bari daha güzel olsun. Colossus var ya burada. Bunun üzerindeki araç merkezi şey, e, karakol var burada bir tane. Yok, burası ne oluyor? Festival oluyor. He. Adını tutturamadım. Festival var burada bir tane. Buraya ışınlanın. Buradan da buraya gelin. Buradan da alırsınız artık görevi şeyini, ödülünü. Birazcık kafam karıştı. Çünkü ilk önce gösterdiği kısım genelde hazinenin olduğu bölge oluyor ama göstermedi. Ben de şaşırdım acaba nerede diye de. Tamam, bulduk, sıkıntı yok. Oyun o kadar gizli yapmış ki ben de bulamadım başta.
You have arrived at your destination.
Evet. Ödülümüz burada yer alıyor arkadaşlar.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.